Hepinize merhaba dostlar. İtopya.com işbirliğiyle yeni bir video serisine başladık. Yeni serimizin adı artık ModArt Fast Sistemler. Ne oluyor abi bu Fast Sistem dediğinizi duyar gibiyim. Aslında içerikte çok fazla bir değişiklik yok. Sadece biraz daha hızlı ilerliyor. Yine fiyatı, stoğu belirtiyoruz. Donanımlardan bahsediyoruz. Canlı oyun testlerini ekliyoruz. Kapanışta da genel değerlendirmeyi yapıp videoyu 10-15 dakika uzatmak yerine 6-7 dakikada hallediyoruz. Hızlıca izliyorsun, fikir ediniyorsun, aklına yatıyorsa sistemi alıyorsun, geçiyorsun. Bu videoda hoşunuza gittiyse bir zahmet şu beğen tuşuna basıp güzel yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi İtopya ile topladığımız sistemde Intel'in Core i5 14400F işlemcisi ve RTX 4070 ekran kartı var. Tamamıyla DDR5 bir sistem hazırladık sizlere. Toplam stok 100 adet olacak ve fiyatı ise 36.999 TL ki İtopya'da zaten belli başlı kartlara vade farksız 3 taksit imkanı var. Sistemi tamamıyla ücretsiz bir şekilde kuruyorlar ve içine ise Windows'un deneme sürümünü de kurulu bir şekilde yolluyorlar. Aklınızda bulunsun bu bilgiler. Fiyat avantajına baktığın zaman RTX 4070 Ventus 2X ekran kartı kendi başına 25-26 bin TL. İşlemci desen o da 6-7 bin TL bandında. Sadece bu iki parça 31 bin lira falan ediyor. Düşün yani artık ne kadar avantajlı olduğunu güzel kardeşim. Neyse, hızlıca geliyorum donanımlara. MSI'nin Pro H610M-E anakartı ile beraber Intel'in Core i5 14400F işlemcisine yer verdik arkadaşlar. Bu işlemcimiz 6 performans 4 tane verimlilik çekirdeği barındırıyor. 4.7 GHz frekans hızlarına erişen güzel bir işlemci ama tabii ki de işlemciden biraz daha performans almak isteyenler bence anakartı bir tık üst modelle değiştirsinler. Benden sizlere bir tavsiye. Tabii ki de bu anakartımız DDR5 bellek desteğine sahip. Bizler o noktada Goodram markasının 5600 MHz frekansında tek modül 16 GB RAM'ini kullandık. Anakartımız üzerinde 2 adet bellek slotu var. Bilerek tek modül kullandık. 32 GB arttırmak isteyenler ikinci bir boş slota sahip olsun diye. Depolama tarafına da geldiğimde Western Digital'in Blue serisi 1 TB kapasitede bir NVMe M.2 SSD'si var. Böyle bir sisteme 500 GB takılmazdı zaten. 4 GB okuma yazma hızlarını veren güzel bir M.2 SSD olduğunu da belirteyim. Geliyoruz tabii ki de ana donanıma. MSI'nin GeForce RTX 4070 Ventus 2X modeli var. Adından da anlayacağınız üzere 2 adet Torix serisi fanlar barındırıyor. Gayet güzel bir soğutma performansı var. Canlı oyun testlerinde göreceksiniz. 12 GB GDDR6X bellekler barındırdığından 2K'da üst seviyede oyun deneyimi sağlayabiliyor. Tüm oyun testlerini de 2K'da gerçekleştirdim. Hatta DLSS ve ışın izleme performansları da gayet başarılı arkadaşlar. Tüm bu bileşenleri topladığımız kasaya geldiğimizde ise Corsair'in 3000D Airflow modeli. Hangar gibi büyük bir kasa, ön panel boydan boya mesh ızgaralı, yan tarafında temperli bir cam mevcut. Kasanın üst panelinde, ön panelinde 360 mm radyatör destekleri var. İç kısmında ise dahil olarak CX650 serisi bir güç kaynağı yer alıyor. Bu donanımı rahatlıkla da besleyebiliyor arkadaşlar. Ayrıca işlemciye ekstra soğutma sağlasın diye Strong markasının kule tipi bir hava soğutmasını kullandık. 120 mm fan ve 4 adet bakır boruya sahip ve çok güzel bir soğutma performansı da veriyor diyorum. Hızlıca canlı oyun testlerine geçiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi tak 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 vurup geçiyoruz demiştik sizlere arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı anlatıyorum. Genel değerlendirme yapacağımızı da belirtmiştik. RTX 4070 MSI ekran kartımız oyunlarda 66-67 derece civarındaydı. İşlemci deseniz kule tipi hava soğutmayla 57-58 dereceleri geçmedi. Yani gayet serin çalışan bir sistem oldu ama tabii ki de işlemcinin frekans değerleri bana biraz düşük göründü. Bu sebepten ötürü sizlere önerim muhakkak anakartı bir tık üst modelle değiştirin. Ve eğer ihtiyacınız da varsa bellekleri 16 GB yerine 32 GB kapasitede yükseltebilirsiniz. Kasaya zaten dokunmanıza gerek yok. Corsair'in 3000D Airflow'u gayet güzel, başarılı bir kasa diyorum ve başka de gerek duymuyorum. Fiyatı son olarak tekrarlayayım. 100 adet sınırlı stok ve 36.999 TL. Aklınıza yatıyorsa, bütçeniz de uygunsa yapıştırın geçin arkadaşlar. Veya daha farklı bütçeli sistemler bekliyorsanız bu ay yayınlayacağım diğer 4 adet ModArt Fast sistemi de dört gözle bekleyin diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.